Arkadaşlar, bir başka alım vereceğimiz hisse SARKY'ye yani Sarkuysan Elektrolit Bakır. Bir günlük grafiğinde %3'lük bir artısı var. Bir haftalık grafiğe baktığımız zaman %7'lik bir artısı var. Düşüşten tekrardan haftalık ortalama fiyatına doğru geliyor. Bir aylık grafiğine baktığımızda yine %24'lük bir artısı var. Şurada mesela keskin bir yükseliş yapmış 8 Ağustos günü. Bizim işimize yarama ihtimali var. Sonuçta %20 %30 bandında bir artı alabilirsek buradan bize fayda sağlayabilir. Şurada zamanında çıkmış olduğu üst noktalar 30 liraya kadar çıktıktan sonra gördüğünüz gibi 20 liraya kadar düşüyor. Şu anda 35'ten sonra geri bir düşüş yaşayabilir ama tekrardan çıkma ihtimali mevcut. Geçmişte çok anormal bir fiyatlanıp sonradan yatırımcısını çok üzmüş bir hisse de olmadığı için hisse formu olarak biz bundan da 1000 TL'lik alalım diye düşünüyorum. 35 TL'ymiş zaten tanesi. 33 tane alsak biraz fazla oldu. 30 tane alsak 1048. 29 tane aldığımız zaman bizim işimizi görüyor. Bu şekilde emrimizi verdik. Hisse Forum'a abone olmayı unutmayın. Videolara yorumlarınızı bekliyorum.